Kanama ateşinin yine ana vektörü Hyalomma marginatum veya
Virüsün ana vektörünün özellikle kırsal bölgelerde bulunan Hyalomma marginatum olduğunu, söz konusu türün Mart ayının sonunda aktifleşmeye başladığını belirten Profesör Doktor Orkun şunları söyledi.
Hyalomma marginatum veyahut da onun yanındaki sekonder vektörler bir kere metropolitan bölgelerde bulunmaz. Nisan ve Mayıs ayları aslında görece biraz soğuk ve yağışlı geçti. O yüzden aktivasyonunu önemli derecede azalttı. Ancak özellikle Mayıs sonu ve Haziran ayında daha çok insanlarla karşılaşması gerçekleşti ki bu dönemde insan hareketlerinin de arttığı ve özellikle tarım işçilerinin ve bağ bahçe işlerinin arttığı, tarım işçilerinin aktif olarak çalıştığı dönem ve biz genelde de zaten vakaları gördüğümüz gruplar tarım işçileri ağırlıklı olmak üzere hayvancılıkla uğraşanlar.
İç Anadolu, Doğu Anadolu ve Kuzeydoğu Anadolu'da 10 yılın üzerinde çalışmalar yaptıklarını anlatan Profesör Doktor Orkun şöyle devam etti.
Bazı yerlerde kene popülasyonunun artışını görüyoruz, bazı yerlerde azalışını görüyoruz. Ancak şöyle bir Türkiye'de genelinde tamamen arttı diye bir şey yok. Zaten şu an Kırım Kongo kanama ateşi virüsünün vektörü Hyalomma marginatum Türkiye'de birçok yerde aktif. Hemen hemen olmadığı il yok.